Tribünde anlatıyorum. Bak diyorum abi diyorum. Sarı topla vuruyor ya. Oturuyor tribünde böyle. He diyor. Gidecek diyorum. Öbürüne değecek. Sonra üç kenara değecek. Gidecek öbürüne değecek diyorum böyle. Anladım. Seyrediyor İspanyolu mesela böyle yapıyor. Vurdu. Bir, iki, üç değil. Çok iyi bu çocuk. Hemen konuya hakim. Semih'cim dedi. Sen dedi bu topa dedi böyle vuruyorsun dedi. Dolanı dolanı gidip dedi öbürüne değiyor ya dedi. Evet abi dedim. Bilerek mi yapıyorsun dedi, tesadüf mü? İstanbul Şampiyonası Tezcan'la Mecidiyeköy'de Cihan Bilardo'ya girdik. Oturduk böyle. Biraz da minyon bir tiptim. Beni hani tahmin etmiyorlar bilardo oyuncusu olduğum falan. Çünkü o zaman bilardo oynayan adam bayağı böyle kırk yaşında falan adam. Şöyle geziyor falan yani. Derken işte bir Gündüz abimiz, sonradan tanıştık kendisiyle. Bir oyunu bitirdi. Bende o gazeteye sarılı ıstaka var. Hani tornada yapılmış, hiç de olmaması gereken bir şey. Hani şimdi başarıdan bahsediyoruz ya, biraz buralardan başlayayım dedim. Gitti o böyle bir oyunu bitirdi falan, ıstakasını gitti dolabına astı falan böyle gayet havalı. Tezcan dedi, dedi ki git dedi oyun teklif et. Hani biz de biraz o konuda sosyalleşelim istiyoruz. Gittim abi oynayalım mı dedim. Yok canım dedi bana. Şimdi sonra kendisi anlatıyor. Diyor ki ya ben orada az evvel çok süper bir oyun oynadım yani. Bu da bir çocuk. Yani hakikaten öyle bir çocuktum. Geldi bana oyun teklif etti. Sonra geldi dedi ki gel bakalım oynayalım dedi. Neyse biz başladık oyuna. dört yüz sayı çekiyoruz. dört yüze yirmi bitti oyun. yirmi sayı çekebildi rahmetli Gündüz abi. Bana döndü dedi ki sen de şampiyona, şampiyonaya giriyor musun dedi. Giriyorum abi dedim. Buna verin kupasını gitsin bu dedi.
on yedi yaşında ben İstanbul şampiyonu oldum. Etrafla ilgilenmiyordum ben. Etrafta bilardo oynayanlar vardı ama o dönemde. İşte matbaacı Bekir, manifaturacı Kemal. Hani ben böyle tıfıl bir tip. Onlar şöyle oynuyor yani. Ah, falan. Hani bir şey var ama sayı yok. Yani ortada bir skor yok. Ben işin, <laughs> ben işin o tarafıyla pek ilgilenmedim. Benim derdim daha iyi, daha çok hakimiyet kurayım. Hatta bununla ilgili sonra bir anekdot oldu. Geçen gün kulüpte bir abimiz geldi. Yeni başladı o da bilardoya. Dedi ki Semihciğim dedi. Ben dedi çok güzel oynuyorum ama dedi sayı alamıyorum. Aynen bu anlayışla bilardo oynanıyordu o zaman. Yani görüntü güzel, tamam, gerisi önemli değil. Ben yavaş yavaş işte ülkeyi gezmeye başladım. Baktım ki ya ben hakikaten çok ilerletiyorum. Çünkü şu şeyi görmeye başladım artık. Yani hani o zaman karambol oynanıyor. Yani üst üste istediğin kadar sayı alabiliyorsun. Hani o zaman sadece ben oynuyordum. Rakip oturuyor. Bu. Yanındakine veriyor ıstakayı. Al biraz da sen oyna falan. Yani bekliyor. Espriler yapılıyor filan. Oğlum diyor sen diyor saat parası vererek seyrediyorsun. Biz diyor dışarıdan vermeden. Genelde hani yurt dışına gittiğin zaman hani seninle gelen yöneticinin bu konuya hakim olması lazım. E bırak ölür adam. Yabancı dili orta derece Türkçe. Adam ölür. Gelmiş sana çocuklar siz nasıl iyisiniz değil mi? Yani bir şekilde bizi filan yönetmiyorlar. Konu şu. Ya geçen diyor Almanya'ya gittim ben bir şey yok diyor. Önümüzdeki ay diyor Fransa'ya gideceğiz hayırlısıyla. Orası güzelmiş diyor. Bakış açısı bu. Şimdi buraya rağmen gidip orada hala başarılı olmak lazım. Hala her şeye rağmen. Adam sana uzatıyor mesela. Dünya şampiyonası oynuyorsun değil mi? Isınıyorsun. Böyle yapıyor yönetici. Orada bir şey bulmuş böyle bir ilan. Kız resmi var böyle üzerinde. Okuyor anlayamıyor tabii. Semitçim diyor iki çeyle. Semitçim diyor. Ne diyor? Abi diyorum dünya şampiyonası. Ya hele bir de ya. Hal kalır mı insanda? Çok zor. Çok zor. Bu Semitçim meselesi de çok enteresan. Yani konuyu herhalde araştırmıyor bunlar. Lan diyor bu çocuk çok iyi. Bunlar Yugoslav göçmenidir kesin. Semiç, Mırsiç falan. Yani araştırmamış. Türk değildir bu. Bizden çıkmaz abi böyle. Şimdi bir de hani rağmen kelimesini ekliyorum ya. Bunu aslında böbürlenmek için söylemiyorum ama gurur duyduğum bir şey çünkü yöneticinin dilinden anlayacaksın. Semih'ciğim şey şey yaptık şey oldu mu diyor mesela, anlayacaksın onu. Onu anlamadığımız sıkıntı olur. Tamam abi sen şey yapma diyorsun, sağ ol diyor. Ortada konu yok.
Bir de hele onlar seçilirken filan hani kriterler de çok enteresan. Yani seçilme kriterleri de mesela yönetici seçeceksin değil mi? Gıgı önde olacak bir kere. Eller arkada birleşiyorsa tamam bak oldu. Bu. Bu kadar. Bir de spordan anlamayacaksın. Mümkünse. Hele spesifik o spordan hiç anlamayacaksın. Nereden biliyorum? Çünkü bizle gelen yönetici arkadaşlara ben bilardoyu anlattım. Anlatıyorum. Şimdi gelmiş mesela bir tanesi. Diyor ki ya diyor bu bilardo çok güzel diyor. Bilardo. Çok güzel bir spor diyor. Neyse tribünde anlatıyorum. Bak diyorum abi diyorum. Sarı topla vuruyor ya. Oturuyor tribünde böyle. He diyor. Gidecek diyorum. Öbürüne değecek. Sonra üç kenara değecek. Gidecek öbürüne değecek diyorum. Böyle. Anladım. Seyrediyor İspanyolu mesela böyle yapıyor. Vurdu. Bir, iki, üç değil. Çok iyi bu çocuk. Hemen konuya hakim. Hemen konuya hakim. Dönüyor mesela bir tanesi vuruyor. Bir, iki, üç. Ya, ya bunda iş yok ya. Hemen konuya hakim. Sıra benim maça geldi. Bunu anlatmadan edemeyeceğim. Bu çok tap bir örnek. Şimdi bilardo turnuvası. Sessizlik var. Hani belli bir ritüeli var o işin yani. Öyle kolay değil. Hani tribünde bağıran falan yok öyle bilardo turnuvasında. Sıra benim maça geldi. Hollandalı ile oynuyorum. Setler iki iki son set. Seti açtı. on beş sayılık set oynuyoruz. bir, üç, beş, sekiz, on, on üç. Seti bitirecek, ben oturuyorum. Az evvel o anlattığım adam gibi böyle bekliyorum ben de. on dördüncü sayıyı kaçırdı. Bir sinirlendi, masaya vurdu Hollandalı. Bizim bu arkadaş tribünden kalk yönetici. Ağzından böyle şeyler fışkırıyor. Böyle yaptı. Hepsi mi değecek ulan? Durcu. Yani bu kadar değdirdin diyor. Hepsini mi değdireceksin? İndi bir de oradan elleri titriyor böyle. Semitçim diyor. Semitçim. Oradan diyor su ver ya. Sinirim bozdu bu diyor. Benim el ayak düştü abi. Bitti. Bende bir şey yok artık. Ben sahaya gidemedim yani öyle söyleyeyim. Şimdi tabii bu, bunlar da işin rengi. Yani rengi. Bu maalesef gerçek. Yani amaç orada hani şey değil. Bu arkadaş mesela bizle geldi yurt dışına ama bütçe daire başkanı. Düşünün sporlara mesela şey veriyor yani ödenek veriyor. Ama çok sevdi. Biz böyle muhabbetkar filan adamlarız. Semitçim dedi. Bu dedi bilardocular dedi. Ne kadar dedi eğlenceli insanlarmış dedi. Geçen gün dedi judocular geldi dedi. Meymenetsiz herifler. Vermedim bütçe dedi.
Bütçe vermeme sebebine bak. Beğenmemiş. Bu ne ya? Allah Allah. Çok enteresan hakikaten. Yani bu iş böyle. Maalesef bu gerçekle yüzleşmek lazım. Her seferinde niyeyse sporcu suçlu olur. Bu sporcu kontrolden çıktı. Ya da hemen bas cezayı. Yani hep bir sporcuda bir sıkıntı var. Ya bir yönetici olarak sizde bir sıkıntı yok mu acaba? Yani ona bir bakmak lazım. Yani bu kadar başarısızsak demek ki biz üretemiyoruz abi. Bir sıkıntı var burada. İşte bunun için anlatıyorum bu hikayeleri. O kadar böyle gözümüzde büyütüyoruz ki böyle hani pirinç harflerle falan böyle. Bilmem ne federasyonu falan filan. Bilardo federasyonu başkanlığı falan. Ya kapı yaralı iki kişi tavla oynuyor abi. Biri de seyrediyor. Ne var lan meşgulüz ha? Budur yani tablo. Bu kadardır. Bir gün telefon açtım. Gerçekten. Aradım. Hani bekliyorsun, beklenti yüksek. Karşı taraftan açtılar telefonu. Cevap şu. Bilardo. Düşün aynı kafada bir adamsın. Şu konuşma şöyle gelişiyor. Tenis. Bilardo. Sağ. Bu mu? Şimdi insan kendi sporunu böyle hani anlatır mı diyeceksiniz ama tedavi etmek için bir şeyi de tanı koymak lazım. Yani biz o tanıyı koyacağız. Bu bizim gerçeklerimiz yani. Bunu yaşıyoruz biz. Dolayısıyla rağmen kelimesini onun için başta koydum. Çünkü bunları yaşayarak bir taraftan kariyer yapıyorsun. Vallahi ikiye katlardım kariyerimi. Billahi katlardım. Yani iki misli şampiyonluk alırdım ben bütün kariyerim boyunca. Ama gidiyorsun, kopuyorsun. Yani çünkü başka bir e, başka bir anlayışla orada bulunuyor insanlar. Sen ne kadar konsantre olmaya çalışsan biri seni dürtüyor. Yönetici geldi mesela bir gün Hollanda'da üç bant turnuvası oynuyoruz. Dünya üç bant şampiyonası. Masa dikdörtgen, dört bant var. Geldi böyle, antrenman yapıyor. Yanaştı böyle bantın bu kenarına, uzuna. Dayandı. Böyle beni seyrediyor. Niye? Hani Semih üç bant oynuyor. Buna ihtiyaç yok hani. Burayı kapattı adam. Böyle baktı, baktı, baktı böyle. Böyle yaptı. Semih'cim dedi. Sen dedi bu topa dedi böyle vuruyorsun dedi. Dolanı dolanı gidip dedi öbürüne değiyor ya dedi. Evet abi dedim. Bilerek mi yapıyorsun dedi, tesadüf mü?
Yanlış anlamayın, yönetici. Ve yüzünde bir soru işaretiyle bekliyor. Mantıklı bir cevap şu. Dedim abi bugün biraz şanslı günümdeyim dedim. Böyle yaptı. Ben de onu dedim bu kadar olmaz ya.